Canım gitti. Canımdan can gitti. Elimde üzerine kokusu sinmiş bir hırkası kaldı. Gözümde yaş, içimde yanan bir volkan bıraktı. Sönmez, bitmez bu ateş. Yakar kavurur beni. Ben biterim, yangınım bitmez. Yenik düştüm işte. Sonunda sevgime yenik düştüm. Kaybettim onu. Canımdan çok sevdiğimi kaybettim. Evlenecektik. Ben oğlumuz olsun istiyordum. Onun gibi olsun, ona benzesin istiyordum. Özellikle de gözleri onun gibi baksın istiyordum. Ama gitti. Az önce bu kapıdan çıkıp gitti. Dönmemek üzere kalbimi yerinden söküp de gitti. Darmadağın bırakıp da gitti. Anılarını alsaydın. Beni de alsaydın. Arkanda gözü yaşlı bırakmasaydın. Senin için çırpınan bu kalbimi acıtmasaydın. Yollarını gözlediğim bu gözlerimi ağlatmasaydın. Seni özledim. Yolunu bekledim, ağladım. Ama hiç bu kadar canım yanmadı. Sana sarıldığımda içim titredi. Sanki ilk defa sarılıyormuş gibi. Hiç bitmez sanmıştım. Hayallerimiz vardı. Ama yoksun şimdi. Belki de bir daha hiç olmayacaksın. Bir daha sana sarılamayacak mıyım? İçim yine eskisi gibi titremeyecek mi? Bana kalan anılarınla mı avunacağım? Ben buna dayanamam. Kalbim buna dayanamaz. Öncem sendin. Seninle birlikte sonralarım da gitti. Gücüm, umudum, sebeplerim de gitti. Sen gittin ya, ben bittim. Her şeyini topladım bende kalan. Hepsinde olan anılarını toparladım. Elimde senden kalan ne varsa kalbimde sakladım. Seni kaybettiğim gibi onları da kaybetmeyi göze alamam. İkinci bir terk edilişe hazır değilim. Biliyor musun ne haldeyim? Daha geçen gün konuşmuştuk. Bana beraber yaşlanacağız demiştin. Ben de sana yaşlansam da beni yine beğenir misin diye sormuştum. Gülmüştün. Hem de çok. Ya ben senden önce ölürsem dediğimde senin benden önce toprak olmana katlanamam. Ben de hemen yanına gelirim demiştin. Beni kendi ellerinle yaşarken gömdün.
Hani ölene kadar ayrılmayacaktık? Nerede sözlerin? Nasıl kıydın bana? <laughs> Bakabilecek misin bir başkasına bana baktığın gibi? O gözlerinin içi bir başkası için de gülecek mi? Hatırlamayacak mısın beni? Bilirdin, çok kıskanırdım seni. Benim için yakıp da başkasıyla mutlu olabilecek misin?